Lan burası tam Madur Dağı'nın tepesi. Yani ömrümde buraya çıkacağım hiç aklıma gelmezdi. Ama bugünlerde gaza fazla geldiğim için Madur çıktık, Allah nasip etti.
Şey nerede ya?
Ve burası tam bir uçağın kanadı gibi. Her yeri görebiliyorsun. Uçağa binmene gerek yok.
Uçak da buradan geçti abi.
Bak şurada uçakla geçerken çok görmüşüm ben şu bulutları.
Alo.
Miraç al.
Madur'un tepesi oğlum.
Evet aferin. Yani aniden gelen birisi.
Okan amca hep senin gibi karizma olmayı istemişimdir ya.
Ciddi mi diyorsun?
Vallahi.
Bak ya, iki gün oldu arkadaş ya. İlk ben çıktım abi. Dur bir dakika, o videoya başlasın.
O öbür taraftan çek.
Tamam çekiyor.
Bir dakika.
Öbür taraftan çek, uçağın yüzünü gör de.
Tamam gördük.
Bak bu işte bu şeyi göster. Ne fuşi.
Ne? Olsak mermi vereceğim silah onda kimse kimse bir şey
Buradayız. Tam iki buçuk saat, üç saat. Üç saattir buradayız.
Hı.
O videoyu bana çek tamam mı? on dört dakika.
on dört dakika çekmiş miyim sen?
Şey, yavaş yavaş. Eee Serdar tabii.
Kaç oldu la, devam et.
Ama bitti bak.
Sana yetmez makine kimyanın mermileri.
Sonunda ne olur?
Abi buna M G kırk iki dayanmaz ya.
Gelsin bakayım P K K buraya hadi. Gelsin.